Canım.
Anneannem kusurun gibi melek mi oldu?
<laughs> Oğlum ne biçim konuşuyorsun?
Çok eğlenceli. Furkan abiyle ve oyuncu kursunda yani Yasmin ablayla.
Esnesene karşısında. Sen esne Atakan.
3, 2, 1, oyun.
Daha çok var bir sürü.
Daha çok var bir sürü. Göle düşme sahnem. Fırfır'ın olduğu çiftliğe gitmeye çalışıyordum. Başka bir yere geldim. Ayağım kayıp da dereye düştüm. Fırfır da yok, annem de yok. Çok özledim annemi.
Deniz!
Anne!
Deniz!
Abi!
Deniz!
Ata bindiğim sahneyi çok sevdim.